Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugünkü yapacağımız işlem biraz daha kolay zengin olmak için yapılacak olan bir işlemdir. Nokta koyduğum yere adınızı, doğum tarihinizi ve anne adınızı alt alta gelecek şekilde yazınız. Ve daha sonra bu kağıdın ekran görüntüsünü alıp bilgisayar çıktısı alıp yanınızdan ayırmayın. 20-25 günlük bir süreçte her şey tamamıyla yoluna girecektir. Ve kazanç kapılarınız açılacaktır. Ayrıntılı bilgi almak isterseniz ya da işlem yapmak isterseniz bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugünkü yapacağımız işlem sevgililer arasındaki ayrılıkları, kavgaları ortadan kaldırmak için yapılacak olan bir işlemdir. Boşluk bıraktığım yerlere isim, doğum tarihi ve anne ismini yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdı cüzdanınıza taşıyın. Bu kağıdı ayırmadığınız sürece yanınızda aranızda hiçbir kavga, problem, soğukluk ve sıkıntı kalmayacaktır. 20-25 gün içinde sonucunu görürsünüz. Eğer ki sonuç göremezseniz bana WhatsApp üzerinden ulaşın. Elimden geldiği kadar yardımcı olmaya çalışırım. Allah'a emanet olun.